Arkadaşlar bugün Minecraft'ta Tung Tung Sahur'un gizli U S B'sinin içini açacağız.
Onur, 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 bir şey diyeceğim sana.
Ha ne oldu Ali, söyle bakalım ya, ne oldu?
Ya bak elinde bir harita var, görüyor musun şu haritayı? Bak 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 bak, görüyor musun? Ya bu harita var ya, Tung Tung Sahur'un gizli U S B'sinin bulunduğu konumu gösteriyor ya bize.
Demek Tung Tung Sahur'un gizli U S B'sinin bulduğu konumu gösteriyor. O zaman oraya gidelim ve şu Tung Tung Sahur'un gizli U S B'sinin içindeki görüntüleri bir izleyelim. Hadi gel bakalım, haritayı, haritayı bir de bana göstersene ya.
Haritayı şöyle göstereyim bak, görüyor musun? Ama tabii sen göremezsin çünkü bu sabah birileri benim kafama bıraktı ve bana özel bir gözlük verdi. Yani artık sadece ben görebiliyorum. Yani sen göremezsin Onur bunu ya.
Tamam o zaman hadi Tung Tung Sahur'un bizi gizli U S B'sinin olduğu yere götür. Evet arkadaşlar, Tung Tung Sahur'un gizli U S B'sinin olduğu yere gidiyoruz ve bugün o U S B'nin içini açacağız ve bakalım U S B'nin içinden neler çıkacak. Ali hadi bakalım, nereden gideceğiz söylesene ya. Buradan mı gideceğiz, buradan mı gideceğiz, buradan mı gideceğiz? İki tane yol var. Nereden gideceğiz?
Onur bak bak elime ne aldım bak. Var ya, eğer biri gelirse bunun işini bitireceğim Onur. Gel bakalım, hep birlikte gidelim.
Evet arkadaşlar, bu harita bakalım bizi nereye götürecek çok merak ediyorum. Ali bir şey diyeyim mi bak, eğer Tung Tung Sahur'un gizli U S B'sini bulursak hemen şuradaki sinema salonunda izleyelim onu, tamam mı?
Evet evet gel bakalım Onur. Var ya bak haritaya bakıyorum şimdi. Ee, bakayım bir tekrar haritaya. Şöyle bir inceliyorum haritayı tekrar. Bakıyorum şöyle. Ee, e, tam tam gel buradan ya. Böyle devam etmemiz lazımmış. Gel bakalım ya. Ben burayı biliyorum ya.
Arkadaşlar bu şekilde devam ediyoruz bakalım. Evet ya, bizi nereye getirdin Ali, emin misin? Bak bu harita bence yanlış yere gösteriyor. Tung Tung Sahur'un gizli U S B'si burada olamaz ki ya. Burada burası normal bildiğim bir e, liman gibi bir yer arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burası liman gibi bir yer. Ya burada hiçbir şey yoktur bence kesin ya. Aha, bir daha bakalım şöyle. Ya ben de bu haritadan hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar.
Ee, bak.
Baksanıza, dümdüz mavi bir harita ya. Sen ne anlıyorsun bu haritadan Ali?
Aa, bak Onur, benim gördüklerimi sen göremiyorsun. O yüzden bak tam burayı işaret ediyor. Yani tam burayı işaret ediyor. Gel bakalım Onur. Bir şey diyeceğim ama öncelikle sana. Bak buraya gideceğiz. Benim elimde silah var. Ben silah da aldım. Seni korumak için yani, anladın mı? Sen birazcık geriden gel bakalım hadi.
Tamam ben geriden geliyorum da burada gizli U S B'ye dair hiçbir şey yok ki. Hiçbir şey yok hem de. Baksana, normal burası deniz var. Baksanıza arkadaşlar, alt tarafımız deniz. Ee, e, burada hiçbir şey yok.
Ee, burası gösteriyor. Tam burası gösteriyor. Burada hiçbir şey yok ki. Ya beni mi kandırmışlar ya sabah sabah? Ben, ben de kafa buluyorlar herhalde.
Ama burada burada bir giriş var baksana ya, bir girelim şöyle.
Dur bakalım.
Aha baksanıza arkadaşlar, burada gizli bir geçit var. Ali gel.
Oha!
Sanırım buldum. Haritanın getirdiği yer burası. Gerçekten doğruymuş harita.
Evet Onur, şimdi gel bakalım. Beni takip et, var ya biri varsa onun işini bitireceğim. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım.
Arkadaşlar şu anda gizli bir geçit bulduk ve bu... Aa, ne oldu ne oldu? Birim var orada.
Biri var zannettim. Hayaletler görüyorum sanırım. Onur bana bir şeyler oluyor. Devam edelim, gel bakalım bir.
Arkadaşlar baksanıza, gizli geçidi bulduk. Burada gizli bir geçit var. Bakalım bu gizli geçidin sonu nereye çıkacak, çok merak ediyorum. Ali birim var acaba ya? Sen ateş edip duruyorsun. Ne oldu?
Onur ben sanırım hayaletler görüyorum. Birileri, birilerini görüyorum sanırım.
Oh! Sandık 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 var, sandık var.
Dur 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 dur. Onur dur, Onur dur.
Oh!
Onur şeye değeceksin. Bak lazerler var, bak altta lazerler var, görüyor musun?
Arkadaş. Arkadaşlar birisi buraya tuzak kurmuş. Bakın altta lazerler var. Bu lazerlere değmeden geçmemiz lazım. Şöyle zıpladım. Oh bak burada da lazer var, görüyor musunuz?
Kırılmıyor daha.
Evet Ali, bu lazerlere değmeden zıpla hadi, zıpla.
Hop.
Arkadaşlar
Onur o sandığın içini aç bakalım hemen.
açıyorum arkadaşlar, bakalım sandığın içinden gerçekten e, Tung Tung Sahur'un gizli U S B'si. Evet, Tung Tung Sahur'un gizli U S B'si. Bak Ali burada burada burada. Baksana.
Oha! Onur çok iyiymiş ya. Al hemen sen bunu. Bu sende kalsın, silah bende kalsın. Sen elinde onu tut. Ben elinde silah tutayım. Hadi gel bakalım.
Tamam hadi buradan gidelim şöyle.
Allah, az daha değiyordum he.
Bir şey diyeyim mi? Tung Tung Sahur gelmeden hemen buradan gitmemiz lazım. Çıkalım çıkalım, çık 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 çık. Arkadaşlar şimdi sinema salonuna gideceğiz ve sinema salonunda bu Tung Tung Sahur U S B'sinin içindeki gizli görüntüleri izleyeceğiz. Evet şöyle bir etrafımıza bakalım da Tung Tung Sahur bir yerde olmasın arkadaşlar. Evet yok, hadi gidelim bakalım. Evet evet şimdi gidip bu U S B'yi izleyeceğiz. Bakalım U S B'nin içinde nasıl görüntüler var. Tung Tung Sahur'un gizli görüntülerini görebilirmişiz arkadaşlar. Hadi Ali hemen beni takip et. Şimdi sinema salonuna gidiyoruz çünkü sinema salonunda bu görüntüleri izleyeceğiz. Bu arada bir şey diyeyim mi? Etrafa da iyi bak. Tung Tung Sahur her an gelebilir bu arada, tamam mı?
Ya Onur gelsin ya, ben bu boşuna mı aldım ben bunu? Var ya bununla işini bitiririm. <laughs> Baksana ne kadar güçlü.
Arkadaşlar Ali eline gördüğünüz gibi silah almış ve silahla işini bitirecek. Evet sinema salonunda burası arkadaşlar. Şimdi sinema salonuna gidelim şöyle bir hemen görüntüleri izleyelim. Aa, bu arada bir dakika, Tung Tung Sahur seslerini duyuyor musun? Aa bak sen de duyuyor musun Tung Tung seslerini? Oh!
Aa Onur burada çünkü.
Aa Tung Tung Sahur burada.
Lan tung tung sahur.
Aa, dur dur dur, ateş etme ateş etme ateş etme ateş etme ateş etme, sakın bir şey yapma, tamam mı?
Ateş edeyim mi? Ateş edeyim mi?
Biz gel sinema salonuna gidelim, o burada dursun. Arkadaşlar Tung Tung Sahur burada, bakın. Biz hemen şöyle sinema salonuna girelim de umarım arkamızdan gelmez. Ateş etme ateş etme, gel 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 gel. Evet şimdi o gizli U S B'yi koyacağız ve görüntüleri bu sinema salonunda izleyeceğiz. Hadi bakalım Ali, al bakalım şu görüntüleri koy da şu Tung Tung Sahur'un gizli U S B'sinin içindeki görüntüleri izleyelim.
Hadi izleyelim bakalım.
Evet al bakalım. Ha, tamam. Evet koy bakalım arkadaşlar, burası bilgisayar var gördüğünüz gibi burada. Bilgisayara koyacağız ve bu dev ekranda Tung Tung Sahur'un bir gizli görüntülerini ifşa edeceğiz. Göreceksiniz siz de Tung Tung Sahur'un gerçek yüzünü göreceksiniz. Hadi bakalım şu bilgisayarı çalıştır da aç bakalım şu görüntüleri.
Onur bak şöyle görmüş olduğun gibi ekranı açtım şu an, görüyor musun? Şimdi var ya buraya görüntüleri koyacağım bakalım. Bekle şimdi.
Koy bakalım görüntüleri. Arkadaşlar Ali gördüğünüz gibi bilgisayarı açtı şu anda. Bilgisayarın ekranı açıldı ve Tung Tung Sahur'un birazdan gizli görüntüleri ekrana gelecek. Evet arkadaşlar bakın görüntü geldi, görüyor musunuz?
Oha bu ne böyle?
Vay be, bu Tung Tung Sahur'un gerçek görüntüsüymüş. Bakın gerçek hayatta şehre gelmiş böyle. Bakın şehirde binaların yanında var Tung Tung Sahur. Ya bu Tung Tung Sahur'un gerçek yüzü buymuş demek arkadaşlar. Baksanıza gerçek yüzünü. Görüyor musunuz? Şehre gelmiş ve şehirde böyle insanları saldırıyormuş elindeki sopasıyla. Tung Tung Sahur'a bakın arkadaşlar.
Onur ya oğlum bu çok korkunç. Bu ne baksana ya, aşırı büyük bu, baksana binalardan bile daha büyük bu.
Evet Ali, sanki her an Tung Tung Sahur'un buraya gelecekmiş gibi bir hissi var ya üstünde. Şöyle kapıya bakalım da.
Ya Onur daha gelmesin ya, sen kapıya bak, daha üç tane daha fotoğraf var içinde. Onları da göstereyim mi?
Göster göster. Ama bir şey diyeceğim ya. İstersen sen bir dışarı çık bir bak bakayım Tung Tung Sahur orada mı değil mi diye. Şu dışarı bir çıkıp baksana.
Oha Onur ikinci fotoğrafa bak, adamın yanında bak, araba süren adamın yanına gelmiş.
Oo Tung Tung Sahur adamın yanında araba. Aa, bu sanırım Tung Tung Sahur'un arkadaşı. Arkadaşlar bakın adam araba sürüyor burada. Tung Tung Sahur da onun yanında oturmuş onu izliyor.
Ben Ben hemen gideyim bakalım, bir bakayım geleyim Onur bakalım. Buradaysa var ya hemen sen de saklan, tamam mı? Eğer oradaysa işini bitireceğim. Eğer bitiremezsem zaten Onur hemen kaçman lazım yani, tamam mı?
Tamam tamam sen git Tung Tung Sahur'a bak. Ben de bu fotoğrafı inceleyelim arkadaşlar. Baksanıza ya, görüyor musunuz? Tung Tung Sahur araba kullanırken bakın fotoğrafı var. Bu çünkü gerçek Tung Tung Sahur buymuş arkadaşlar. Baksanıza, bu da arkadaşı sanırım onun. Bakın bu araba kullanıyor. Tung Tung Sahur da onun yanında oturmuş onu izliyor. Gerçek Tung Tung Sahur buymuş arkadaşlar. İşte onu ifşaladık, gördünüz mü? Gizli U S B'nin...
Aa.
Aa! Tung Tung Sahur!
Aa.
Aa!
Arkadaşının işini bitirdim.
Ne?
<laughs>
Arkadaşımın işini mi bitirdin? Ne yaptın sen Tung Tung Sahur? Ali'yi öldürdün mü?
Aa, sen demek benim görüntülerimi izliyorsun ha? Benden izinsiz ha?
Aa!
Sen nasıl böyle bir şey yaparsın çocuk?
Aa, Tung Tung Sahur senin gizli görüntülerini gördük, gördün mü? Bak bu senin gizli gerçek halin. Bu senin gerçek halin mi?
Evet, bu benim gerçek halim. Sen bunu nereden buldun? Çabuk bu fotoğrafları değiştir. Çabuk bunları değiştir çabuk.
Hayır, değiştirmeyeceğim Tung Tung Sahur. Bu senin gerçek görüntün. Bak seni ifşalıyorum şu anda. Evet arkadaşlar.
Çabuk bunu değiştir. Nasıl kapatılıyor bu? Nasıl kapatılıyor bu?
Oo! Şuna bakın.
Aa, kapatamadım. Kapatamadım. Bu ne?
Arkadaşlar şuna bakın. Tung Tung Sahur'un kafası bu.
Ya bakma. Bakma o görüntüye. Bakma.
Aa, Tung Tung Sahur bu sen misin? Sana burada ne oluyor böyle?
Benim kafam işte, görmüyor musun? İnsanlar benim fotoğrafımı çekiyordu hep çok büyük olduğum için. Ben de kendimi kuma gömmüştüm. Ama ondan sonra yine beni buldular. Görüyorsun değil mi?
Aa, demek sen kendi kafanı kum, kuma mı gömdün? Evet arkadaşlar, kafasını gerçekten kuma gömmüş Tung Tung Sahur.
Evet.
Bu senin gerçek yüzün mü peki?
Evet, gerçek yüzüm. Hatta bekle bekle. Sana insan yüzümü de göstereyim mi? <laughs>
Aa, insan yüzünü çok merak ediyorum arkadaşlar Tung Tung Sahur'un. Gördünüz mü? Tung Tung Sahur. Oo! Tung Tung Sahur'un gerçek yüzü. Aman Allah'ım. Bakın. Demek ki Tung Tung Sahur gerçekte böyle biri. Sen gerçekte böyle biri misin?
Evet, bu benim gerçek yüzüm işte. Ama onu sadece sen biliyorsun ve bunu sadece sen bildiğin için senin de ölmen lazım. <laughs>
Aa, hayır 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 arkadaşlar.
Gel bakalım sen buraya.
Baksanıza.
Gel bakalım.
Tung Tung Sahur'un gerçek yüzü. Aa, arkadaşlar hemen kaçıyorum ben. Hemen kaçıyorum, şu kapıyı da kapatayım. Ha, arkadaşlar Ali nerede ya? Ali'yi öldürdüm acaba Tung Tung Sahur? Ali neredesin Ali? Aa, geliyor geliyor geliyor. Şu kapıları da kilitledim. Arkadaşlar Tung Tung Sahur vallahi billahi geliyor. Bir dakika hemen şöyle eve saklanayım arkadaşlar. Acaba Ali evinde mi ya? Ali nerede? Ee, Ali yok. Aa, ne yapacağım ne yapacağım, hemen şöyle eve gireyim arka. Aa, aman Allah'ım, eve girdim, bakın şimdi de John Park beni arıyor. Ne oluyor ya? Arkadaşlar hem John Park hem de Tung Tung Sahur peşimde.
Aa!
Aa, aa, hemen kaçmam lazım arkadaşlar. Hemen şöyle kaçıyorum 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 kaçıyorum.
Aa!
Tung Tung Sahur bakın bana ateş ediyor. Aa, çok az kalbim kaldı, bir kalbim kaldı. Hemen şöyle ne tarafa kaçayım arkadaşlar, ne tarafa kaçayım. Aa, bir tane daha Tung Tung Sahur.
Kaçamazsın.
Bakın. Bir tane daha Tung Tung Sahur. Al bakalım lan, al bakalım, al bakalım. İki tane Tung Tung Sahur oldular arkadaşlar bunlar. Hemen şöyle kaçıyorum arkadaşlar. Gizli bir... Ah bir dakika. Arkadaşlar Tung Tung Sahur'un gizli mekanına saklanalım mı? Evet, oraya saklanacağım şimdi. Arkadaşlar şimdi Tung Tung Sahur'un gidip gizli mekanına saklanacağım şöyle. Bak biliyorsunuz ki...
Nerede? Dur, kaçma. Kaçma dur.
Aa, geliyor arkadaşlar arkamda. Bakın çok yaklaştı bana, çok yaklaştı.
Şimdi Tung Tung Sahur'un gizli mekanına saklanacağım arkadaşlar. Burası biliyorsunuz ki Tung Tung Sahur'un gizli mekanı. Evet şuradaydı arkadaşlar, şuradaydı. Çok az kaldı. Bakın şuradan şöyle saklanayım hemen. Evet oraya saklanayım. Benim umarım burada bulamaz zaten Tung Tung Sahur. Şurada arkadaşlar, şurada şurada şurada. Hemen şuraya gidelim de. Evet şuradan şöyle. Ve evet işte burası, bakın burada beni bulamaz, bulamaz arkadaşlar. Şöyle saklanalım en altta arkadaşlar. Evet Tung Tung Sahur'dan kurtulduk şu anda, gördünüz mü? Evet bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Şurada bekleyebilirim. Evet arkadaşlar ben videoyu burada kapatıyorum. Şu an Tung Tung Sahur'dan kurtuldum. Bir sonraki videomda Ali'yi bulacağım arkadaşlar. Etrafında yeni, çık yeni çıkmış olan videoları hemen izlemeyi unutmayın. Burada yeni, yeni videolar var. Yeni videolar izlemek için buraya tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.